Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kabaktan güzel bir meze hazırlayacağız. Bir tane kabak kullanacağım. Kabağım büyük boy olduğu için bir tane kullanıyorum. Sizler eğer daha küçük kabak kullanacaksanız 2 tane, 3 tane kullanabilirsiniz. Kabağımın hemen iki ucunu kestim. Kabuklarını soymadan rendemin kalın kısmıyla kabağı güzelce rendeliyorum. Bir tane soğanımızı yemeklik olarak doğruyoruz. Soğanları tavama alıyorum. Üzerine kabağı ilave ediyorum. Şöyle yarım çay bardağı yağı üzerine gezdiriyorum. Ocağa alıyorum. Güzelce soteliyorum. Ara ara karıştıralım. Tuzunu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı yeterli olacaktır. Sizler damak zevkinize göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Kabağımız sotelendi. Bu kadar yeterli olacaktır. Hemen servis tabağıma alıyorum. Biraz soğuduktan sonra dereotunu da ilave edeceğiz. Sıcakken dereotumuzu ilave etmeyelim. Tavamı ocağıma aldım. Şöyle yine çok az bir yarım çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağımı alıyorum. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı tereyağımı ilave edip eritiyorum. Şöyle yarım bardak kadar cevizimi yağımın içerisine alıp şöyle 1-2 dakika soteliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimi ilave edip yeniden karıştırıyorum. Ve ocağımı kapatıyorum. Soğumakta olan kabaklarımın üzerine şöyle elimde çok az bir dereotum var. Buna dereotu çok yakışıyor arkadaşlar. Eğer elinizde varsa yarım demet kadar ilave edebilirsiniz. Ben de çok az kalmış. Ben o kadarını kullanıyorum. Şöyle doğradıktan sonra kabağımı güzelce karıştırıp servis tabağıma alacağım. Kabağımı şöyle servis tabağıma alıyorum.
Şöyle üzerini düzeltiyorum. Üzerine sarımsaklı yoğurt ilavesi yapıyorum. Daha sonrasında şöyle cevizlerimizi de ilave ediyoruz ve mezemiz servise hazır oluyor. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Mezemiz hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.